K açımızın ölçüsünü bulalım. K açısının köşesini iletkimizin orta noktasındaki bu çizgiye gelecek şekilde koyduk. Açımızın bir kolunu iletkinin düz kenarına çakıştırdık. Açımızın kolları sağ tarafa baktığı için sağ taraftaki sıfırdan itibaren açımızı ölçüyoruz. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli derece. Demek ki K açımız elli derece. Şimdi de A açımızın ölçüsünü bulalım. A açımızın köşesini iletkimizin çizgisine gelecek şekilde koyuyoruz. Açının bir kolunu iletkinin düz cetvel kısmına çakıştırıyoruz. Açımızın kolları sağa doğru bakıyor. Sağ taraftaki kadrandan itibaren on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Evet, doksan dereceden de büyük olduğu için A açımız geniş açı yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz derece. A açımız yüz otuz derece. Şimdi de L açımızı ölçelim. Açımızın kolları sağa doğru bakıyor. Sağ taraftan ölçeceğiz. Yine köşesi çizgiye denk gelecek şekilde koyduk. Sağ taraftan itibaren ölçtüğümüz zaman on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan derece. Aynı zamanda doksan derecelik açı olduğu için açımız dik açıdır. Buradaki A açımızın kolları sol tarafa bakıyor. Açımızı sol taraftan ölçeceğiz. Yine dik açımız, doksan derecelik dik açımız on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan derece. A açımız da dik açıdır, doksan derece. Açının kolları iletkimizin sol tarafına baktığı için sol taraftan ölçtük. Buradaki A açımızı yine iletkimize taşıdığımız zaman köşesini çizgiye denk getirdik. Bir kenarını iletkinin cetvel kısmıyla çakıştırdık. Burada dikkat ederseniz açımızın kolları sol tarafa bakıyor ve sol taraftaki sıfırdan itibaren sıfır, on, yirmi, otuz derece. A açımız otuz derecedir.